Özcan Deniz'le Feyza Aktan darp davasında hakim karşısına çıktı. Feyza Aktan'ın eski eşi Özcan Deniz'i darp ettiği iddiasıyla kasten yaralama ve mala zarar verme suçlarından yargılanmasına başlandı. Duruşmada Özcan Deniz, amacım tamamen Feyza Aktan'ın şiddetle ilgili durumunu törpülemek ve bunun suç olduğunu anlamasını sağlamaktır dedi. Duruşma çıkışında taraflar sessizdi.
Zamanı geldiğinde söyleyeceğim.
Mahkeme, davaya konu şiddeti içeren kamera kayıtlarının istenmesine ve görüntülerde kriminal incelemelerinin yapılması için dosyanın bilirkişiye gönderilmesine hükmederek duruşmayı erteledi. Magazin dünyasından son haberler, ünlülerden son paylaşımlar. Show T V'nin fenomen programı Güldür Güldür'ün sevilen oyuncularından Burak Topaloğlu, Ezgi Tanır'la dünya evine girdi. Çiftin düğün dansları görülmeye değerdi.
Dile gelsin sesinden dönen namert çıksın. Biz de böyle bundan sonra. Senden sonra.
Demet Özdemir yolculuk sırasında eşi Oğuzhan Koç'u böyle trolledi.
Havada kadehim yine, sana içiyorum diye yalnızlık biçiyorum.
Demet Özdemir bir başka videoda makyaj aynasının karşısında böyle eğlendi.
Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı, bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı.
Mesai saatini gördüremiyorum.
Hadise son konserinden görüntüleri sosyal medyada paylaştı. Hande Erçel, çilli yüz efektiyle salıncak videosunu yayınladı ve büyük ilgi gördü.